Eski Açık'tan, Courtside programından herkese merhaba. Daha önceden birçok kez maç konuşun taleplerinizi almıştık. Biz de bugün direkt olarak maçları konuşacağız. Galatasaray önemli bir galibiyet aldı. Hasan'la birlikteyiz bugün. Hasan, hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk, merhaba.
Seninle bir basketbol programı çekmek çok keyifli olacak benim adıma.
Evet, hiç böyle hayal etmiyordum. Basketbol programının içinde bulacağımı kendimi ama dün gece gelen bir mesajla apar topar buradayız.
Evet. İyi oldu. Yavaş yavaş artık bu taraflara da alışacaksın diye düşünüyorum.
Evet.
Öncelikle başlamadan bir derginin duyurusunu yapmak istiyorum. For the Team dergisi arkada da var. Bu bir işbirliği değil bu arada. Ben gerçekten dergiyi çok beğendim. Bana göndermişler, çok sağ olsunlar. Basım kalitesi mükemmel, içerik mükemmel. Bütün basketbol severlere öneririm For the Team dergisini. Onu da söyleyerek başlamak istiyorum. Deyip Hasan, sana topu atayım.
Evet, dün geceki maçla başlayalım. Tortona maçı. Galatasaray maçı krize soksa da son dakikalarda McCormack'in basketiyle kazanmayı bildi yetmiş yetmiş bir. E, maç hakkındaki fikirlerin neler? Biraz sıkıntılı bir maç oldu ama.
Aslında Galatasaray maalesef bu sene birçok maçı ya son topta ya işte son bir dakikada iki dakikada kaybetti. Aslında aynı noktaya doğru gidiyordu. Son bir dakika kala Galatasaray yedi sayı öndeydi. yedi sayı önde olduğu maçı yine krize soktu. İnanılmaz, yani gerçekten inanılmaz amatör hatalarla. Fakat McCormack, yani gerçekten McCormack ve Prepelic, Twitter'da da aynısını yazdım. Zorla maç kazanıyor artık. Yani iş o noktaya geldi. Galatasaray'ın içerisinde iki tane oyuncu, koç her şeyi yapıyor maçı kaybetmek için. Her türlü hatayı yapıyor ama iki oyuncu gerçekten izin vermiyor. Yine Prepelic ve McCormack, yani Galatasaray'ın iki transferi, yeni iki transferi Galatasaray'ı ipten aldı diyebiliriz. Ama şunu da söylemek lazım gerçekten, hakkını da vermek lazım takımın bir yandan da. Değerli bir galibiyet. Tortona takımı sadece bir mağlubiyet almıştı Basketbol Şampiyonlar Ligi'nde grupta ve o da Murcia'ya karşıydı. İkinci çıkmalarının sebebi gruptan, yani bizimle aslında eşleşmelerinin sebebi de Murcia ile aralarındaki averaj durumu. Yoksa zaten aslında birinci çıkacaklardı. Değerli bir takım aslında Tortona. Belki çok tanınmıyor isim olarak ama ve aslında şunu da eklemem gerekiyor. beş tane Euroleague oyuncusu var Tortona takımının. Euroleague'den gelme. Radosevic iki sene önce Bayern Münih'teydi. Amin Noah, Obasohan geçen sene Asvel'de oynadılar. Baldosso ki bu maçın en skorer oyuncusuydu. Armani'den geldi. Calvims de Bologna'daydı.
Pardon.
Aslına bakarsanız iyi bir kadrosu var Tortona'nın. Galatasaray adına bu anlamda önemli bir galibiyet olduğunu düşünüyorum. Ha, ve burada bir şey daha eklemek istiyorum. Obasohan Galatasaray'ın listesindeydi sene başında. Ya ben Allah korumuş dedim bu maçı da tekrar izlediğimde. Ya zaten öyle düşünüyordum da hani gerçekten bu kadar yaratıcılık anlamında kısıtlı bir takıma ve dış şut anlamında bu kadar sıkıntılı bir takım. Çünkü Corey Walden, D-Bost hepsinin üçlük ortalamaları çok düşük. Ve bakıyorsunuz ligde yüzde otuz bir ile üçlük atıyor Galatasaray mesela. Ciddi bir problem. Ya Obasohan dün gördük işte. Yani Obasohan'ın şutu neredeyse hiç yok. Yani inanılmaz bir atlet, inanılmaz bir delici ama yani hakikaten bu kadar şut problemi olan bir takıma bir de mesela Corey Walden yerine Obasohan'ı alsaymış Galatasaray, vah halimize diyeceğim, felaket olurmuş. Ve Galatasaray bir maç daha kazanırsa şu anda çıkacak. Yani iki galibiyetle çıkılıyor ki Galatasaray hani üçüncülükten gelip ikinci olan bir rakibi ki birinciliği de ucundan kaçırmış olan aslında bir rakibi elemiş olacak bu kadar kötü geçen bir sezonda.
Ve top on altıya yazdıracak ismini. dokuz Ocak'ta oynanacak maç Sinan Erdem'de. Buradan da çağrı yapalım. Herkes gitmeye çalışsın maça. Galatasaray adına bu hafta çok kritik. Çünkü Tofaş'la da ligde oynayacak. Eğer Tofaş'ı yenerse de ilk sekize kendisini atma ihtimali var. Bu durumda Türkiye Kupası'na da katılabilecek. Aslında Galatasaray felaket olan bir senaryoyu bir anda en azından bir tık, bir tık normale çevirme ihtimali doğdu Galatasaray adına bence bu sezon. Onu da ekstra eklemiş olayım. Maçla alakalı özellikle değinmek istediğim birkaç tane nokta var Hasan. Galatasaray'da hep şey konuşuluyor. Kim gidecek? Yani birinin, ya Galatasaray sürekli her hafta o gitsin bu gitsin. Herkes böyle taraftar arasında bir şey var. Kimi acaba bu hafta <laughs> yollasak diye. Ya ben artık çok net kafamda bir şeyler oturduğunu düşünüyorum. Beşiktaş maçında yirmi sayı atmış olsa da abi Corey Walden tam bir bela Galatasaray adına. Yani bu sene gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı oldu Galatasaray adına. Ben ilk başlarda şuna yoruyordum. Bu adam oyun kurucu değil. iki numara. E bu adama sen oyun kurduruyorsun. Bir sürü başına bela açıyorsun. Takımda zaten geri kalan oyuncuların çoğu hem Yeboah işte hem Radebo çok yaratıcı oyuncular değil. Ama yani Walden'ın Prepelic geldikten sonra, yani ana bir top yönlendirici geldikten sonraki durumu da felaket. Mesela özellikle bir istatistik vermek istiyorum. Galatasaray maçı e, biliyorsunuz bir sayı farkla kazandı. Şimdi burada istatistik kağıdını önüme alacağım ve üç tane oyuncunun istatistiğini söyleyeceğim ama en başta Corey Walden. Galatasaray'ın maçı bir sayı farkla kazandığının altını çizerek söylüyorum. Corey Walden eksi on yedi diferans yazmış Galatasaray adına. Yani bir farkla kazandığınız bir maçta eksi on yedi diferans, ya bu inanılmaz bir şey arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz bir şey. Yani kaybedersiniz maçı, zaten birçok oyuncu eksi yazar. Ama eksi on yedi bir maçta tek bir oyuncunun yazması, yani bu hakikaten inanılmaz bir şey. Ve bunu da on yedi dakikada yapmış sadece. Yani otuz dakika falan sürede kalıp da değil. Yani on yedi dakikada eksi on yedi diferans yazmış. Diğer oyunculara bakıyorsunuz. Miralem Halilovic eksi on iki. Göksen'in de eksi on dört. Yani bu üç oyuncu özelinde gerçekten konuşmak gereken şeyler var. Şimdi ben Göksen'i burada harcamam. Göksen'in her zaman insanlar çok laf etmiştir ama Göksen'in bence her zaman bir katkı verir, bir faydası olur. En azından savunma anlamında, en azından savaşçılık anlamında, getirdiği enerji anlamında. Fakat bu takımda da bence şunun arasında kalıyor Göksen'in. Hem Yeboah hem Radebo o kadar asker oyuncular ki bir de Göksen'in olduğu zaman gerçekten problem yaşamaya başlıyorsunuz. Şimdi bir istatistik daha vereceğim. Göksen'in yirmi yedi dakika sahada kalmış. Yeboah on üç, Radebo yirmi dört, Sadık otuz dakika sahada kalmış. doksan dört dakikada bu dört oyuncudan aldığınız, yani total bunların dakikası doksan dört dakika, sadece on üç sayı. Yani bu felaket bir istatistik. Yani o kadar çok birkaç oyuncunun ki aslında net söylemek lazım, Prepelic ve McCormack'in üzerine kalmış bir oyun var ki diğerlerinden gerçekten hiç destek alamıyor Galatasaray. Ve üstüne bir de gördüğünüz gibi işte Halilovic'i, Corey Walden'ı bir de bu kadar eksi yazıyorlar. Yani Galatasaray'ın ne yazık ki şu anda problemi bence kadroda. Yani kadro problemi çok yüksek ve mutlaka eğer ki Galatasaray bu sene bir şeyler yapmak, becermek istiyorsa, B C L'de eğer ileri gitmek istiyorsa, ben her hafta söylüyorum mutlaka bir kere koç değişmeli. Ama koçtan önce belki de bu Walden'dan Galatasaray'ın bir an evvel çıkması ve oraya gerçekten daha skorer, daha net bir oyuncu alması lazım. Çünkü Walden Galatasaray'ın bir numaralı oyuncusu olarak alındı. Yani en çok üstüne takımın kurulduğu, en son gelse de yani yük binme anlamında, skor anlamında en değerli oyuncusu olması beklenen oyuncuydu Walden. Fakat Walden gerçekten hani Yani beş maçta sahada yok. Son bir dakika falan çıkıyor, turnike atıyor. Onun dışında sayısı yok. Bir tek Beşiktaş maçında bir şey oynadı Walden. Yani onun dışında piyasada yok Walden. Yani bu şekilde bu iş devam edemez ki Boston gelmesine bu kadar karşı çıkmış bir insan olarak bunu da söylüyorum. Yani Boston'dan önce Walden abi gitmesi gereken adam bence. Yani Bost'a manevi olarak çok karşı çıkıyorum. Hala oyun olarak ne kadar geriye gittiğini insanlar görüyordur. Ayakları yavaşladıktan sonra şutunu geliştirmişti. Bizdeyken özellikle ciddi şut atıyordu. Şu an o tehdit de ortadan kalkmış durumda. Her maç zaten istatistiklerine bakın, saha içi isabet oranı inanılmaz düşük kalıyor Boston. Ama yani Walden başka bir şey abi. Walden hakikaten yani salt zarar yani şu anda Galatasaray'a. Nasıl olacak bilmiyorum ama Galatasaray bir transfer yapacaksa, ya bu arada bence iki transfer yapması lazım. Sadık'ın da şu anda gelişimi tamamen durmuş durumda. Galatasaray'da yani Sadık'ın bir senedir, bir buçuk senedir verdiği hiçbir ekstra şey olduğunu düşünmüyorum. Ki burada Mitrovic sene başında Sadık'ı beş numara oynatmayı düşünüyordu. Bence onun da yani ne kadar yanıldığını da orada görmüştür. Bu kadar yumuşak bir oyuncunun beş numara oynaması zaten mümkün değil. Yani hiç savunamıyor postta. Kısa savunamıyor. Ve mesela Radebo, Radebo'ya da özellikle değinmek istiyorum. Radebo mesela çok eleştiriliyor. Ben de eleştiriyorum. Çünkü gerçekten yaratıcılık anlamında neredeyse sıfır. Yine çok kritik bir anda kaçırdığı turnikeyle aslında maç krize girdi ve yaptığı bir steps vardı sonda. Ama abi Radebo'nun öyle bir savunması var ki ve öyle bir hakikaten takıma ekstra başka katkıları var ki maçın dört sayı atmış olmasına rağmen Galatasaray adına artı eksi diferansta en faydalı oyuncusu Radebo. Tam rakamı da vereyim. Artı on beş oynamış Radebo. Yani Radebo sahadayken on beş sayı Galatasaray öne geçmiş aslında. Yani bunun çok değerli olduğunu düşünüyorum. Son pozisyon mesela. Radebo'nun steps yaptığı pozisyon. Hatırlayın o pozisyonu. Radebo reboundu alıyor. Niye reboundu alıyor? Çünkü Sadık geldiğinden beri, yani artık Sadık üç senede bir insan nasıl serbest atışlarda savunma reboundu almayı öğrenemez? Yani her sene aynı şey. Her maç aynı şey. Yine önündeki reboundu Radebo almak zorunda kaldığı için zaten Radebo'ya kalıyor o top. Ciddi bir problem var orada. Sadık hiç kendini geliştiremedi. Hala aynı yerde sayıyor ve şu anda Galatasaray'ın ana dört numarası ve tek dört numarası Sadık pozisyonunda. Burada Galatasaray eğer iki transfer yapacaksa bence bir tane dört buçuk alması lazım. Çünkü belli ki Samet'i hoca tamamen kafadan silmiş. Samet'i oynatmıyor. Buğrahan'ı oynatmıyor. E, İsmet'i de artık bayağı ciddi şekilde sürelerini azalttı. Ben yani bir kere hocanın Türk oyuncularla alakalı Göksen'in ve Sadık dışında hiçbir oyuncuyla açıkçası mutlu olduğunu düşünmüyorum. Hani ama bu hocadan da kaynaklı bir problem olduğunu düşünüyorum. Hani hem bu oyuncuları yönetemiyor hem kazanamıyor. Ama eğer ki bu hocayla gerçekten devam etme konusunda bu kadar kararlıysa yönetim, ki bence etmemeli. Ama o zaman burada kesinlikle bir dört buçuk alması lazım. Çünkü sadece Sadık üzerine kurulu bir dört numara düzeniyle Galatasaray devam edemez.
Hafta sonu Samsun maçı da çok kritik geçti. Galatasaray yetmiş yetmiş iki kazandı. Yine maçı zora soktu, öyle kazandı. O maç hakkındaki fikirlerini de alayım.
Aslında orada da benzer bir durum oldu. Galatasaray bayağı öne geçmişti. Rahat kazanacak gibi gözükürken yine maçın sonunu krize soktu.
Ya ben hep şunu diyordum. Şimdi ben Turgay Zeytingöz'le konuşurken de aslında benzer bir durumdan bahsediyordu. Biz hep son toplarda kaybediyoruz maçları. Aslında çok büyük şanssızlık var diyordu. Ben şanssızlık olduğunu düşünmüyordum. Çünkü on beş sayı farkla kazanman gereken maçları son topta kaybediyordun. Ki nitekim Samsunspor maçı da öyle. Tortona maçı da öyle. Yani bu kadar öne geçiyorsun ama son toplara getiriyorsun maçı ve Tortona maçında bir de geride düştü Galatasaray. Yani e, Samsunspor maçında da az daha kaybediyordu yine maçı. Yine orada da üçlük yedi mesela. Yine geriye düşüyordu. Yine son saniyede kurtardı. Yani aslında aynı problemler devam ediyor. Değişen tek şey Prepelic ve McCormack gibi iki tane özel adamının olması ve seni bir şekilde maçı kazandırması. Aslında aynı hoca aynı hoca, oyun aynı oyun. Ve Samsunspor maçında yapılan bir hatayı da söyleyeyim. Yabancı tercihlerinde Galatasaray eğer Bost'u aldıysa Bost'u oynatmak zorunda. Bost'u eğer gönderip yerine birini almıyorsa. Çünkü Galatasaray hele ki Buğrahan'dan da şu anda istediği katkıyı alamazken elindeki gerçekten tek oyun kurucu Bost olarak kalıyor. Yani evet Prepelic bir oyun yönlendirici ama Prepelic bir oyun kurucu denemez. Çünkü Prepelic top getiren, işte topu baskı altındayken oyuna sokan oyuncu değil. Prepelic senin son karar vericin. Yani burada Bost'a Galatasaray'ın maalesef ihtiyacı var ve o maçta Galatasaray'ın Radebo, Halilovic tercihleri çok ciddi negatif yazdı Galatasaray adına bence. Hem Bost'tan vazgeçiyorsunuz hem Yeboah'tan vazgeçiyorsunuz. Böyle olunca hem Sadık'a bir yedek koyamıyorsunuz hem de aynı zamanda ana top yönlendiricinizi de vermiş oluyorsunuz. Burada ciddi anlamda problem ortaya çıkıyor. Ve şunu da söylemek lazım. Kısalarda Prepelic'i de rahat ettirecek oyuncu aslında Bost. Çünkü Bost'un en azından bir skor tehdidi olması, en azından potaya topu atması Prepelic'i biraz daha rahat hücum etme şansına sahip kılıyor. Şimdi Walden'la oynadığın zaman Walden zaten ya potaya bakmıyor ya da ya üçlükleri öyle bir atıyor ki Walden sanki zor yetiştiriyormuş gibi potaya. Yani artık içinden geçmiş Walden'ın. Yani gerçekten bitmiş yani Walden. Hani bu şekilde nasıl Walden'la devam edecek Galatasaray ben bilmiyorum yani. Hani bu kadar katkı vermeyen ve çok da yüksek maliyeti olan bir oyuncu. Hal böyleyken de Galatasaray'ın gerçekten yabancı tercihlerinde yani Halilovic'ten falan artık vazgeçmesi lazım. Yani Halilovic'in hiçbir faydası yok Galatasaray'a. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Samsunspor maçında da aynı durumu gördük. Yine işte dediğim gibi zora sokulan bir maç ama sebep aslına bakarsanız daha yani dışarıdan bakmak ve daha geniş açıdan bakmak lazım diye düşünüyorum ben probleme. E bu geniş açıda aslında dediğim gibi yani kadro kurgusuyla alakalı hala aynı problemleri yaşıyor Galatasaray. Umarım burada artık bir transfer olursa bir guard, bir de dört numara, dört buçuk numara Galatasaray'ın alması lazım. Ama hani bunu yaparlar mı? Nasıl yaparlar bilmiyorum. Yani burada Walden'dan ve bence Halilovic'ten Galatasaray'ın bir an evvel artık çıkması gerekiyor diye düşünüyorum Hasan.
Geçelim kadın baskete. Paden'in gelişiyle beraber bir ivme yakalanmıştı aslında. Ama büyük maçlarda sorun devam ediyor. Büyük maçların içine belki bir kupa maçını da ekleyebiliriz. Galatasaray kupadan da elendi Çukurova'ya mağlup olarak. Yani orada ana problem çözülmemiş gibi gözüküyor. Nedir oradaki sorun?
Ya bence Padel'le alakalı insanları yanıltan en önemli şey çok kolay bir fikstürde Galatasaray'a başlamış olması oldu. Fakat büyük maçlara bakıyorsunuz. En azından üst sıralardaki takımlarla oynanan maçlara. Beşiktaş'tan kırk sayı fark yedi. Çukurova'ya yenildi. İzmit'e yenildi. Ki yani mesela İzmit ve Botaş maçları Alper Durur'un gönderilme sebepleriydi. Ya o zaman Alper Durur'un elinde iki tane Amerikalı yoktu. Şimdi inanılmaz bir kadroyla oynuyor. Yani aslında üç tane Amerikalısı var. Bria Hartley'i de sayarsak. Çünkü o da devşirme.
üç tane Amerikalı İzmit'i yenemiyor. Yani ne değişti o zaman? Hiçbir şey değişmedi. Ya ben size söyleyeyim, ben bunu e, sosyal medyada da yazdım. Bence Paden Alper Duru'dan daha da kötü bir hoca. Yani tamamen hatta <laughs> şey ben böyle hani saygısızlık bence o ama hani biraz dalgası geçiliyor. Yani daha önceden de Torrent'le alakalı işte espriler yapar diye mesela çok çaycı yok bilmem ne şöyle böyle diye. Ya tabii ki ben çok saygısızlık görüyorum, bir hocaya böyle bir şey denmez ama şimdi şey Paden'in de lakabı stajyer oldu. Herkes stajyer diyor Paden'e. Ya bunun sebebi şu, hani işin bir de hakikaten trajikomik başka bir kısmı var ki yani bu adam daha önceden hiç hocalık yapmamış bir adam. Yani bu adam daha önceden hep ikinci adamdı Maljkovic'in yanında. Sadece Çin'de çok kısa bir dönem, bir ay falan, bir ya da iki ay en fazla bir Ee, evet bir hocalığı var.
Torrent'e çok benziyormuş hakikaten.
Torrent'in yine daha fazla hocalığı vardı yani. Başka takımlarda as hoca olmuştu. Hani Paden'de öyle bir şey yok. Ve Paden'in aslında ne vereceğini Galatasaray'da biz görecektik ve maalesef Paden'den Galatasaray hiç beklediğini bulamadı. Onu söylemek lazım. Ve aslında şunu da tabii ekstra söylemek gerekiyor. Tamam, evet, Galatasaray'ın ciddi yabancısı var. Hatta ciddi yabancısı derken söyleyeyim, yedi yabancısı var şu anda Galatasaray'ın kadroda. Yani dört yabancıya izin verilen bir ligde yedi yabancısı var Galatasaray'ın. Hani bir de üstüne şimdi McCowan da geliyor. sekizinci yabancı olacak McCowan. McCowan haberini de ilk biz verdik buradan bu arada. Bazı sayfalar bizi referans vermeden kullandılar. Onlara da kızdım. Onu da söylemiş olayım. Ciddi bir gazetecilik yaptı bu arada yani. Hakikaten e, kulübün içerisinden falan duymamıştım. Araştırıp buldum e, McCowan'ı aldığımızı. Bayağı güzel gizlemişlerdi. Hala da açıklanmadı. Yakın dönemde açıklanır diye düşünüyorum. Ya bu kadar ciddi yatırım yapıldığı bir sezonda Galatasaray'ın Türk rotasyonunun bu kadar sıkıntılı olması, bu kadar kısıtlı olması gerçekten inanılmaz. Bizim aslında Oğulcan'la olan Courtside yayınında da Oğulcan konuyu biraz anlatmıştı. Galatasaray sene başında yerliler için bir tavan fiyat belirliyor. Ve bu tavan fiyatın üstündeki hiçbir oyuncuya Galatasaray teklif yapmıyor ya da zaten alma ihtimali varsa da düşünmüyor. Ve bu tavan fiyat, ben fiyatı da biliyorum, söylemeyeyim. E, oyuncular rencide olmasınlar yani. Gerçekten düşük bir fiyat. Ve bu şekilde olduğu zaman da yani Büşra ve Meltem'den başka zaten Galatasaray üst seviye bir yerli alamıyor. Ki Büşra'dan da Galatasaray açıkçası katkı alamıyor. Paden döneminde özellikle, onu da söylemek lazım. Ve geldiğimiz nokta itibariyle yerliler gerçekten o kadar zayıf, o kadar e, kalite anlamında aşağıda ki. Şimdi bakıyorsunuz abi, İzmit maçında yerlilerden sadece altı sayı katkı almış Galatasaray. Çukurova maçına bakıyorsunuz. Meltem dışında hiçbir Türk'ten katkı alamıyor. Şimdi bu şekilde Galatasaray nasıl maç kazanacak? Sadece beş oyuncudan katkı alıyor yani esasında. E, bu şekilde mümkün değil. Şimdi McCowan gelse bile Galatasaray'ın ciddi kadrosunda sıkıntılar olduğunu ve Paden'in zaten koç olarak zayıf olduğunu düşünüyorum. Ama McCowan en azından Türk statüsünün olmasından ötürü devşirme oyuncu biraz daha Galatasaray'da en azından o yerli katkısını arttıracaktır. Ve yerlilerin sahada kalma zorunluluğunu ortadan kaldıracaktır. Çünkü bir Türk'ün oynaması gerekiyor her zaman. Ya burada da başka bir şans yok. Yani Galatasaray mutlaka McCowan'ı oynatacağını düşünüyorum.
Fakat ikinci bir konuda bence NaLyssa Smith'le Myisha Hines-Allen'ın uyumsuzluğu. Şimdi McCowan transferinin altında bence biraz da bu var. Çünkü bu iki oyuncu da aslında pivot değiller. Bu iki oyuncu da beş numara değiller. Myisha Hines-Allen da esas olarak hatta ilk çıkışı üç buçuktu. Şu anki hali o kilo almış şişmiş halinde. Herkes belki dört buçuk olarak görüyor ama Myisha'nın esas çıkışı üç buçuktur. N B A'de ve kolej kariyerinde. E şimdi NaLyssa Smith de esas olarak bir dört numara. Yani bu oyunculardan siz beş numara katkısı beklediğiniz zaman yani belli başlı şeyleri yapıyorlar. Mesela Myisha'nın iyi bir post oyunu var ama kendinden uzun, daha güçlü, kuvvetli oyunculara karşı ki Çukurova maçları da bence bunu çok iyi gösterdi. Hem Elizabeth Williams hem de Hollingsworth'e karşı inanılmaz zorlandığını gördük. Yani Galatasaray'ın uzunları bu tip oyuncularla oynayabilecek uzunlar değiller zaten. Yani bunu Galatasaray'ın kabullenmesi gerekiyor. E şimdi aslında McCowan transferi de bunu birazcık çözmek için yapılmış bir transfer. Fakat Galatasaray'ın hala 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 en büyük probleminin savunma olduğunu düşünüyorum. Yani genel anlamda takım savunmasında ciddi bir problem var. Ya bakıyorsunuz Çukurova maçı iki tane oyuncuya kaybetti Galatasaray. Marina Mabrey ve Elizabeth Williams. Yani Elizabeth Williams'ın otuz artı attığı kaç maç vardır ben çok merak ediyorum. Yani çünkü Elizabeth Williams şutu olmayan bir oyuncu. Zaten serbest atışta yüzde elli ile yüzde kırk ile oynayan falan bir oyuncu. Yani şimdi siz bu oyuncudan otuz sayı yiyorsunuz. Yani bu adam, bu oyuncunun zaten yapabildiği tek bir şey var. Ya post oyunu ya da turnike atmak. Yani iyi devrilmek. İşte pick and roll oyunları. Ya salt buna odaklı bir oyuncudan nasıl otuz sayı yersiniz ya? Yani bu hakikaten akıl almaz bir şey. Yani Marina Mabrey zaten doğru düzgün katkı veren tek kısası Çukurova'nın Marina Mabrey şu anda. Hani nasıl olabilir yani? Hani bu kadar maç boyunca hiçbir çözüm bulamaz Galatasaray. Ya buralarda ciddi anlamda dediğim gibi hocalık problemler olduğunu da düşünüyorum. Ve zaten nitekim Galatasaray ciddi takımlarla oynadığında direkt bütün foyası ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Şimdi Euro Cup önemli Galatasaray adına aslında. Çünkü Euro Cup için kuruldu zaten bu kadro. Euro Cup'ı kazanmak için kuruldu. McCowan hamlesi de ki artık Galatasaray'ın bütçesi bayağı bir nokta ikiye bir nokta üçe falan çıkıyor. Yani bu son dönemlerin en yüksek bütçesi. Milyon dolardan <laughs> bahsediyorum bu arada. Kadın basketbolda yani Euro Cup'ı mutlaka kazanması lazım Galatasaray'ın. Yani bu oyunla Girona'yı falan Galatasaray yenemez. Bunu net olarak söylemem gerekiyor. Çünkü kendisinden daha düşük bütçeli ya da daha düşük kadro kalitesine sahip takımlar olsa bile bu takımlar ciddi oyun ezberi oluşmuş iyi kaliteli takımlar. Yani takım olma anlamında kaliteli takımlar. Şimdi siz böyle bir oyunla bu kadar kötü savunma yaparak tamamen iki üç tane oyuncunun bireysel yetenekleri üzerine kurulu bir şekilde bu takımları yenemezsiniz. Mümkün değil yani başınızda gerçekten doğru düzgün bir hoca yok çünkü. Ve hani şunu da eklemek istiyorum. Mesela Gorzów eşleşmesi Galatasaray'ın ben geçeceğini düşünüyorum eşleşmeyi ama yine kolay bir eşleşme değil. Yani Gorzów gerçekten her sene aslında belli bir oyunu oynamaya çalışan bir takım ki Chloe Bibby'yi aldılar mesela bu sene Avustralyalı. Geçen sene Alana Smith vardı <laughs> yine Avustralyalı. Yani tam böyle bir şey altına alıyorlar. Horvat vardı geçen sene. Bu sene işte Tisineke var. Yine çok benzer tip oyuncu. Stephanie Jones var. Yine benzer tip oyuncu. Yani hep aslında aynı şeyler üzerinden, aynı ezber üzerinden giden bir takım. Sizde bir ezber olmadığı gibi tamamen yani her maç farklı bir şey oynayan, ne oynadığı belirsiz bir takım hüviyetinde Galatasaray. Ve tabii şunu da söylemem lazım. Yani Bria Hartley mesela benim beklediğimden daha yukarıda başladı skor katkısı olarak ama hiç savunma yapmıyor. Yani evet top çalıyor mesela ama dikkat edin abi, bireysel birebir eşleşmelerde gerçekten felaket durumda Bria Hartley. Yani bu böyle nasıl olacak gerçekten bilmiyorum ki Meltem'den de beklenenin çok üstünde katkı aldığı halde Galatasaray büyük maçlarda yani varlık gösteremiyor ya. Hiç umut vermiyor ya. Üçüncü çeyrekte, dördüncü çeyreğin başında maç kopuyor zaten. Çukurova'yla da öyle oldu. Fenerbahçe'yle de öyle oldu. İzmit'le de öyle oldu. Yani İzmit'i sayıyor olman bile bence çok acı. Çünkü Beşiktaş'a elendiler zaten kupada. Yani İzmit öyle wow bir takım değil. Fırat Okul bu sene evet bir başarısı var gerçekten de. Çukurova'yı da mesela yendiler iki maçta ligdeki. Ama yani İzmit öyle yani Galatasaray'ın kalite olarak yani çok altında olan bir takım. Tamam belki işte Ayşe Cora'nın olması, işte Ayşe Cora'nın bu seneki en iyi Türk olması bence ligdeki. Bir şeyleri etkiliyor doğru. Sizde böyle bir Türk yok mesela. Ama yani sizin yabancı kalitesi olarak eziyor olmanız lazım İzmit'i. Ezemiyorsunuz. Yani çok enteresan. Yani Euro Cup'ta da bu şekilde şampiyonluk falan bana çok zor geliyor. Yani oyuncular salt hoca dışında kendi başlarına şampiyon olabilirler mi? Bilmiyorum ama bence kolay değil.
Ağzına sağlık abi. Çok keyifli bir program oldu. Benim basketbola siftahım oldu.
<laughs> Çok teşekkürler Hasan. Umarım bu şekilde arada bir devam ederiz seninle. Konuk olmadığı zamanlarda, işte maçlar, önemli maçlar oynandığı zamanlarda bu şekilde devam ederiz. Senin de ağzına sağlık. Courtside bugün sona eriyor. Bizi izlemeye devam edin. Yeni bir Courtside'da yine birlikte olmak üzere.